Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Ankara yarışları için, yani yirmi yedi Haziran Cumartesi Ankara yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün on koşulu bir program var. Akşamki İzmir yarışları da on koşu, koşulu. E, saat üçten itibaren e, birinci altılı ganyan başlıyor. E, onu nasıl ayarlayacaklar ben de anlamadım. Yani belki jokeyler erkenden de geliyor. Çünkü sokağa yasa, e, çıkma yasağı saat on beşte bitiyor. <laughs> Yarış da on beşte başlıyor. Neyse e, biz o konulara girmeyelim. Arkadaşlar güzel program var. Yine para verecek bir program var. Tabii e, yavaş yavaş da olsa programlar e, yerine oturmaya başladı. En azından e, şekillenmeye başlanması e, iyi oldu. Şimdi Gazi hazırlıkları da başladı. E, usta jokeyler diyelim artık. Yani eski jokeyleri diyelim. E, artık bir at arayışı hallerindeler. Çünkü Gazi yaklaşıyor. Yani ne kadar yaklaşıyor? İki ay var arkadaşlar. Tam tamına iki aylık bir zaman var. Artık e, sürekli e, provalara göreceğiz. Yani Ankara'da göreceğiz, İstanbul'da göreceğiz veya yan e, taraflardaki illerde göreceğiz. Yani bunlar kimler? İzmir olabilir, e, Bursa olur. Yani atlar artık bir şekilde hazırlanıp yani bu hedeflediği yere e, gelebilmek amaç. E, tabii zor bir süreç. E, Allah bütün atların ayaklarını düz bastırsın. En azından herkesin e, hayalindeki bir şey. Biz neyse fazla konuları uzatmayalım. Ee, arkadaşlar dediğim gibi e, bugün bir e, arkadaşımız e, abone oldum diyor. E, katıl tuşunu yaptım, para verdim diyor. Ama e, üye olamadım dedi. Ben e, inanın şaşırdım yani. Çünkü bu zamana kadar e, böyle bir sıkıntı, böyle bir sorun olmadı. E, ben eğer e, yorumlarda yazdım ama eğer buradan da dinliyorsa, çünkü bu kanal e, Ankara yarışları bütün üyelere, e, bütün herkese açık arkadaşlar. Sadece akşam yarışları e, e, açık değil, sadece üyelere özel. E, bir başka orada üye olan arkadaşlarımıza zaten e, amblem var yukarılarında. E, onlara bir danışsın yani hangi yoldan gitti. Çünkü aslında basit yani. E, orada zaten tıklayıp e, başka bir şey yok zaten. Direkt otomatik hemen e, üye olunabiliyor. Bilmiyorum artık nerede bir sıkıntı varsa e, inşallah giderilmiştir diye düşünüyorum ben. E, eğer öyle bir şey yoksa bile benim en azından bu kanal üyeliği nasıl olunuyor, bu videolar nasıl seyrediliyor arkadaşlar, bunları da e, en azından yayınladım. Ben yine söyleyeyim, yeni üye olan arkadaşlarımız için e, bu üye olup da sadece üyelere özel yarışları, yani programı nasıl seyredebiliriz? Arkadaşlar benim bu at amblemi var, e, logosu var. O logoya tıkladığın zaman zaten benim kanala direkt e, giriş yapabiliyorsunuz. Orada e, üstte bir topluluk sekmesi var arkadaşlar. O topluluk sekmesine tıkladığınız zaman e, direkt oradaki videolara ulaşabilirsiniz. E, bunu sadece üye olan arkadaşlar görebiliyor ama şöyle bir durum var. E, Üyeliğinize hangi Gmail hesabından girdiyseniz o Gmail hesabından girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Yani ben bile başka bir Gmail'den girmeye kalktığım zaman <laughs> bana bile göstermiyor. Artık bir yani bir kıyakçılık bir tiyocu şeycilik yapsın bize dedim ama baktım YouTube bize onu da yapmıyor. E, o yüzden arkadaşlar dediğim gibi e, Gmail hesabınızdan giriş yapmanız lazım. E, topluluk sekmesinde e, görebilirsiniz. Yani at logosunu tıkladığın zaman topluluk sekmesinde görebilirsiniz. Ama şöyle bir durum daha varmış. En azından onu da belirteyim. E, eğer YouTube'unuz güncel değilse veya son sürüm falan değilse de o zaman e, o topluluk sekmesi de yoksa da hemen videolar sekmesine tıklayıp oradan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Şimdi üye olmayan arkadaşlar oralara tıkladığı zaman orası boş gözüküyor arkadaşlar. Gözükmüyor. Bunu da söyleyeyim. Yani ben onu <laughs> denedim çünkü baktım yani gözüküyor mu diye, maalesef o video hiçbir şey gözükmüyor. Boş gözüküyor. Yani odanın içine girdiğin zaman hiçbir şey gözükmüyor. Ama üye girdiği zaman her taraf dayalı döşeli gözüküyor. Yani o açısından söyleyeyim. Neyse biz konumuzu fazla uzattık yine. Ben hemen hızlı bir şekilde bu on koşulu Ankara yarışının yorumunu gireceğim arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileğiyle. Gerçi yarın e, küçük kardeşlerimizin de sınavları var. İnşallah başarılı olurlar. E, umdukları yerlere girerler. E, dileğimizi sunalım. E, hemen yorumlara geçelim. Birinci koşu saat on beşte dediğim gibi başlıyor. Birinci altılı ganyanımız dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin handikap on altı bin altı yüz metrelik çim koşusuna. Burada e, sekiz safkan var. Ben burada öncelikli olarak son yarışını çok çok beğendim. Bu sefer de yine bomboş kilosuyla İşman Çizik'le e, start alacak olan beş nolu mister Hart ben de bayağı ön planda arkadaşlar. Ben de iki üç adım da olsa ön planda. Ben bugün normal şartlar altında bu safkanın kazanmasını bekliyorum. Bu beş nolu mister Hart. Yani ben de e, bugünkü e, ileri seviyede tuttuğum bir safkan. Yani bayağı güveniyorum ben bu safkana. Ama at yazacaksanız da yanına iki nolu Tancan Bey biraz ağır kilosu da olsa kalite bir isim arkadaşlar. E, Enver Şimşek'le yazılır. Ve son hafta şu üç nolu Silver Wall bir Luxor temsilcisi Gökhan Kocakaya'yla da e, aradan sonra da iyi çalışmalara sahip. Çünkü e, Gökhan Kocakaya da yarışın önde gelen ismi olabilir arkadaşlar. Potayı da önde bulabilir. Ama dediğim gibi beş nolu safkan bende bayağı ön planda. Daha sonra iki ve üç nolu safkanları da ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Günün ikinci koşusu üç yaşlı Arapların şartlı üç bin yüz metre kum yarışına geldiğimiz zaman altı safkan var burada da. Ben burada en azından e, son kum yarışında gerçi hepsi baktığım zaman birden beşe kadar hepsi e, bir kez koşup bir, hepsi birincilik elde etmiş bir safkanlar. Ama bu bir nolu Gündüz Baba bir turbo temsilcisi. E, ben bu küçük çelik kardeşimizden ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum. İkinci yarışını kazanır diye hesaplıyorum arkadaşlar. Çünkü biraz da derecesi öteki rakiplere göre biraz daha iyi. E, bir de turbo temsilcisi arkadaşlar. Ayağına çabuk bir safkan. Hemen direkt e, zaten start verir vermez hemen iki üç boyluk bir avansla zaten e, avantajı kapıyor. O yüzden ben bu bir nolu Gündüz Baba birinci altılı ganyanın bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar.
Üçüncü koşuda dört ve yukarı yaşlı Arapların şartlı dört bin iki yüz metrelik çim koşusuna geldiğim zaman da ben burada öncelikli olarak artık yarış görmüş bir isim olan sekiz nolu Temiz Kan bugün biraz daha farklı bir yarış sergilemesini bekliyorum. E, Müslüm Çelik ile. Daha sonra bir nolu Aldramen son yarışını gerçekten güzel kazandı. Bugün yine aynı şekilde Mehmet Akyavuz'da yine etkili bir yarış daha koşmasını bekliyorum. Daha sonra dört nolu Günbike bir Güntay temsilcisi İşman Çizik'ten yine iyi hazırlıklarla e, bu iki rakibin önde hatasını affetmeyecek durumda. Ve son olarak da ben bir turbo temsilcisi olan on nolu Kesvacan Günü de Akın Sözen'le de e, yazmanızı öneriyorum. sekiz, bir, dört ve on nolu safkanlar benim bu üçüncü koşu için önerdiğim safkanlar. Günün dördüncü koşusu üç yaşlı İngilizlerin handikapı on beş iki bin metre kum yarışına geldiğim zaman burada beş safkan var ama gerçekten beşinde geliri olan bir yarış arkadaşlar. Eğer mümkünse bu ayağı kapatmanızda fayda var. Çünkü hepsi de birbirini geçebilecek e, ayarda bir safkanlar arkadaşlar. E, Allah'tan az, az at koşuyor. İşte böyle az at oldu mu, bir de denk safkanlar oldu mu işin içinden çıkılmıyor. Ama tabii ki burada favori olarak ben dört nolu Alperen'e vereceğim. Bir Taliban temsilcisi. Müslüm Çelik'ten e, ben bu ilk şansı bu safkanı veriyorum. dört gün önce koşmuş olduğu yarışta ben hiç ölçü almıyorum. Zaten bu yarışa bence hedefledi bunlar. E, çünkü dört gün önce koşup da bu yarışa tekrar e, katılan atlar muhakkak o günkü yarışı da sadece bir nefes açması, yani bir galop, bir bakıma paralı bir galop yaptı yani. E, ben o yüzden dört nolu Alperen'e ilk şansı veriyorum. Daha sonra ağır kilosuna rağmen kalite bir isim olan bir nolu The Dervish, bir Derviş Ağa'nın güzel temsilcisi olan bu safkanda e, Ayhan Kurşun'da da ikinci şans verdiğim isim ve son olarak beş nolu One Love. Bir Rockmaster temsilcisi Gökhan Kocakaya'da yine son yarışını kazanan bir isim formunda bir giriş yaptı. E, bence dört, bir ve beş nolu safkanlar diğer rakipler oranla bir adım da olsa ön planda arkadaşlar. Yani bu dört, bir, beş bence bunların arasında geçmesi gerekiyor. Ama dediğim gibi yarış zor. Örneğin şurada bir iki nolu Wind var. Yani en iyi yarış derecesine sahip ama işte altmış bir kilo olması biraz e, beni tedirgin ediyor. Çünkü dişi bir safkan. Ama dediğim gibi eğer imkanınız varsa bu iki ile e, üçü de yazmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu beş atın beşinde geliri var. Ama dediğim gibi dört, bir, beş bende e, öteki iki ata göre biraz daha ön planda ama bu öteki iki ve üçün gelmeyecek anlamına da gelmesin arkadaşlar. Yani yazabilirsiniz. Yani bu iki safkanı da ilave edin arkadaşlar. Günün beşinci koşusuna geldiğim zaman ikinci altılı ganyanın da ilk ayağı dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin handikap on altı iki bin metrelik kum yarışında biraz kalabalık tutmakta fayda var. Genelde zaten bunu hep ilk ayaklara yapıyorlar arkadaşlar. Handi, bunu ayarlayan zaten handikapörler her seferinde yapıyorlar. Yani buradan ters bir sonuç çıkması halinde işte beşli ganyana tevzisini yükseltsinler amaç. Ben burada öncelikli olarak Altınoğlu King Dadaş, bir Kurtunyatis temsilcisi olan bu safkanın Müslüm Çelik'ten çok iyi bir formuyla son yarışında güzel bir kazanan bu safkanı ben ilk şansı veriyorum. Altınoğlu King Dadaş'ı. Daha sonra iki nolu Victor Valos, iyi bir isim. Wind River'ın iyi bir ismi. Ömercan Yıldırım'la da son yarışında bir nefeslendirme yaptı. Bugün daha farklı bir yarış sergilemesini bekliyorum. iki nolu Victor Wallace.
Daha sonra beş nolu Tek Dal'ın izi. Kurtun Yasin'in bir diğer temsilcisi Ahmet Çelik'le de yine iyi formuyla, iyi e, performansıyla yazılması gereken isim. Daha sonra yedi nolu Kızıldev bu mesafelerde çok etkili yarışı var. Bir Ütopya temsilcisi Japonya'da gerçekten bu Ütopyalar çok iş yapıyor arkadaşlar. Ali Kaçmaz'la da uygun kilosuyla da e, ben bu yarışta da zaten son yarışını kazanmış bir isim. E, formda o yüzden yedi nolu Kızıldev'i yazalım ve son olarak da <coughs> pardon, İşlerini ben bayağı beğendiğim bir isim çıktı. sekiz on The Best of Time. Ve Divine Nut'ın temsilcisi, artık Divine Nut çünkü e, öldü arkadaşlar. E, en azından temsilcileri şu anda koşuyor. Bu sekiz on The Best of Time'da bayağı e, güzel işler buldum. Yarın da büyük ihtimalle bayağı bayağı bir sürpriz olmasını bekliyorum bu safkanın. Bu Uğur Temir'le da günün bombasını patlatabilirler arkadaşlar. Bu sekiz on The Best of Time'ı da kuponlara yazalım. altı, iki, beş, yedi ve sekiz benim bu beşinci koşu için önerdiğim safkanlar. <clears throat> Günün altıncı koşusu üç yaşlı İngilizlerin Maiden bin dokuz yüz metre çim koşusuna geldiğiniz zaman da burada ben Altınoğlu Powerman, bir Power Score temsilcisi olan bu safkanı Ahmet Çelik ile ben ilk şansı bu safkana veriyorum. Ben normal şartlar altında e, bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Çünkü dokuz gün önce koşmuş olduğu yarışta güzel bir ikincilik yaptı çimde. Her ne kadar ağır çim olsa da bugün bence daha farklı yarış sergilemesini bekliyorum. Yani yarışın ben de birkaç adım da olsa ön planda tuttuğum bir safkan bu Altınoğlu Powerman. Zaten iyi bir isim çünkü neden diyeceksiniz? üç yarış koşmuş bu zamana kadar, bir ikincilik yarışı yapmış. Dördüncülük e, bu yılda girdi tek çim yarışını ama ağır çimdi. E, ikincilik elde eden bir safkan. Yani her geçen gün aşama kaydeden bir isim. O yüzden bu Altınoğlu Powerman'ı ilk şansı yazacağız arkadaşlar. Ama dediğim gibi ben de birkaç adım da olsa ön planda bayağı bende şanslı gözüküyor. Tabii rakipleri var. Bunlar kim? Bir ekürü avantajıyla koşacak olan bir on nolu Lady Pia, bir Daijin temsilcisi Mert Ali Solmaz'la da e, görmüş olduğu güzel bir beşincilikten sonra burada da farklı bir yarış sergilemesini bekliyorum. Bir de ekürü avantajı olunca da e, en azından rakip olarak yazacağımız ilk isim olur on nolu Lady Pia. Ve son olarak da bir iki nolu King Atlas var. Bir Derviş Şahan temsilcisi olan bu safkanda. E, son çim yarışında güzel bir dördüncülük. Gökhan Kocakaya'da da hata affetmeyecek durumda olan bir isim. altı, on ve iki nolu safkanlar benim bu ayak için önerdiğim safkanlar arkadaşlar. <clears throat> Geldik günün yedinci koşusu üç yaşlı İngilizlerin kısa vade dokuz bin dokuz yüz metre çim yarışına geldiğimiz zaman burada üç ve on nolu safkanlar ekürü, işte dediğim gibi gazi adayları yavaş yavaş da olsa e, bir provalara başladılar arkadaşlar. Tabii bunların amaçları e, güzel yarışlar çıkarıp en azından Gazi'ye kendini adını yazdırabilmek. E, şu andaki hedef o. Ben burada bir risk yapacağım. E, nasıl bir risk yapacağım? Biraz ara vermiş ama e, en azından ekürüsü e, bir on altı gün önce güzel bir yarış koştu. Üçüncülük elde etti. E, bu İzzet Aksoylara ait e, on nolu Uppercut Ali Karnasos temsilcisi arkadaşlar. Yani Ali Karnasos da Cap Cross temsilcisi. Yani çok iyi bir orijine sahip. Yani onu belirteyim en azından. E, Ahmet Çelik'le Ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Zaten ilk koşusu da çimdeydi. Çimde kazandı. Orijin olarak da zaten çim. Eğer çim pisti de biraz üç nokta yedi üç nokta sekizlerde de bulursa hiç affetmez. Zaten kalite bir safkan. Ben o yüzden on nolu Uppercut'ı ekürü avantajıyla da olsa ben bu safkanı banko olarak öneriyorum sizlere arkadaşlar. Ben bugün günün bankosu on nolu Uppercut olacak arkadaşlar. Günün sekizinci koşusuna geldiğimiz zaman da dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin açık açık üç bir yarış bin dokuz yüz metre çim koşusunda yine sekiz safkan var. Ben geçen yarışında çok banko vermiştim ama o gün biraz e, lay lay lom yaptı Kocakaya. Yani o bilir kendisinin ne yaptığını. Biraz yani bizleri e, ters etti. Yani biraz da şu yarış severleri biraz kollasalar var ya, inanın gam yemeyeceğim. E, ben burada yedi nolu Wind Plus'ı yine iş şansı veriyorum arkadaşlar. Ben yine bu safkanı ısrarla önereceğim. Ben büyük ihtimalle de sürpriz çıkacak herhalde. Ben öyle tahmin ediyorum. Çünkü bu rakiplerin arasında ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum. yedi nolu Wind Plus'ı. Ben tek rakip vereceğim. O da altı nolu Runner Ball olacak. En azından çalışmaları bir hayli iyi, etkili. Özcan Yıldırım'la da bence en ciddi rakip olur. yedi nolu Wind Plus ve altı nolu Runner Ball benim bu ayak için önerdiğim safkanlar. <clears throat> Günün dokuzuncu koşusu üç yaşlı İngilizce Maiden bin dokuz yüz metrelik çim koşusuna geldiğim zaman da burada on ve on bir nolu safkanlar ekürü. Arkadaşlar burayı da biraz kalabalık tutmakta fayda var. Çünkü birbirlerini geçebilecek safkanlar çok. Ben öncelikli olarak yedi nolu Savaş Bey'i önereceğim. Bu safkan ilk kez çim piste çıkıyor ama orijinal olarak çim piste yatkın. Çünkü neden diyeceksin? Bir Victor Gallop. Victor Gallop'ların orijinleri genelde kum çim ayırt etmeyen bir safkan ama anne kanatına baktığınız zaman bir Layrek, bir Yavuz Kaya temsilcisi, çim pistinde bayağı etkili yarışları olan bir isim. O yüzden ben hazırlıklı olarak da beğendiğim için zaten istikrarlı bir safkan. Bir tek birinciliği eksik. Bugün de çim pistte deneyip bu safkanı demek ki ileri daha yüksek yerlere hedef yaptım. Yani bir, haklılar tabii ki. Böyle güzel bir e, safkanı bulmuşlar. E, tabii Allah ayaklarını düz bastırsın hepsinin. E, o yüzden yedi nolu Savaş Bey'i Halis Karataş'tan ilk şansı vereceğim arkadaşlar. dört nolu Kıvanç, bir Nativan temsilcisi Müslüm Çelik'le yine iyi performansı son yarışında güzel e, e, üçüncülüğüyle çim piste de zaten yatkın bir orijin. E, çalışmalarda bir hayli tatminkar. O yüzden ilk rakip olarak dört nolu Kıvanç'ı sizlere öneriyorum. Daha sonra hemen bakalım bir on üç nolu White Rose, bir Daijin temsilcisi Ahmet Çelik'le de yine güzel performansı, güzel hazırlıklarıyla e, rakip isim olarak yazılalım. Daha sonra ekürü avantajıyla koşacak olan bir on bir nolu Olinda, bir Power Score temsilcisi Mücahit Bay'la da yine son güzel üçüncülüğü ve güzel çalışmalarıyla hem ekürü avantajıyla yazılacak bir diğer isim olur. Ve son olarak da biraz yarışın tecrübeli ismi olan üç nolu Fast Fantastic, bir Lionheart temsilcisi Emrah Sincan'la da rakipler olarak yazalım arkadaşlar. Bakarsınız yukarıdakiler bir sallanırsa hemen devreye girer arkadaşlar. Sezona bir birincilikle başlayabilir. yedi, dört, on üç, on bir ve üç nolu safkanlar benim bu ayak için önerdiğim safkanlar arkadaşlar. Geldik günün son koşusuna.
dört ve yukarı yaşta Arapların handikap on beş bin dokuz yüz metre çim koşusunda on dört safkan arkadaşlar. Ben öncelikli olarak on üç nolu Haralı bir altı A temsilcisi Mücahit Bayır'a da son yarışını kazanan bir isim. dört gün önce koşmuş olması sizleri yanıltmasın. Bu safkan bugün de çok etkili yarış koşar. Ben <laughs> İzmir'de bile başka yerde de e, bir gün arayla yarış kazanan atları da gördüm. Kazandı. Neydi atın ismi? Atış alanı diye bir at vardı. Yani İzmir'in son kapanışıydı hatta. Ama benim bildiğim en az otuz seneyi geçmiştir yani. E, cumartesi normalde İzmir yarışı pek cumartesi olmazdı. O gün cumartesi İzmir, pazar günü yine İzmir yapmışlardı. Ne olduysa artık aklıma gelmiyor. Ben de hipodroma yarış kaçırmam. Atış alanı diye bir at vardı. Yani kaçar giderdi ama düzlüğü dönse <laughs> geri kalırdı. Sonuncu olurdu. Çıktı kazandı yarışı ama Ganyan'da en az yüz liraya geçti arkadaşlar. Şimdi bakmayın yüz lira Ganyanlar pek gelmiyor ama o zamanlar yüz lira yüz elli lira Ganyanlar çok geliyordu. Çünkü millet sonuçlara bakmıyor. Ganyan'ın kaç para olduğunu bilmiyor ki. Sadece orada kupon çekiyorsun. Kağıtlı kuponlar vardı. Onlara <laughs> oynuyorduk. E, atış alanı kazandı cumartesi günü. Sürpriz. Pazar günü bir daha koşuyor. Yine İzmir'de. E, yine <laughs> kazandı. Yine sürpriz. Yani adamlar o kazandığı yarışı yine inanmadılar. <laughs> At yine sürpriz oldu. Yani bu da şimdi dört gün önce koşmuş olması sizlere yanıltmasın. Yani bu Araplar inatçı biraz safkandır ama gerçi Arap'ın en iyi zamanına böyle güvenmeyeceksin ama ne yapacaksın? Bu at en azından formda olduğu zaman da Arapları yazacaksın arkadaşlar. on üç nolu Haralı yazdık mı? Yazdık arkadaşlar. dört nolu Pratik Nevzat. Bir Sefa temsilcisi Mustafa Kemal Kumbasar'la son görmüş olduğu güzel üçüncülükten sonra bugün Çim pistte de daha iyi koşmasını beklediğim bir isim olacak. Daha sonra beş nolu Darius, bir Gobak Bey'in temsilcisi Emrah Sincan'la da yine güzel bir dördüncülüğü var Çim'de. Bugün zaten Çim pistte daha yatkın bir safkan bu arkadaşlar. Yani kumdan daha iyi koşar, onu belirteyim. beş nolu Darius'u kuponlara yazacağız. Ve son olarak da şu altı nolu Babadağ'ın oldu. Sonlarda gerçekten güzel bir sprinte geliyor. Uçan Bey'in temsilcisi olan bu safkan Samet Erkoç'la da yine güzel bir üçüncülük yaptı Çim'de. Ben yine kuponlara yazalım. on üç, dört, beş, altı benim ilk etapta kuponlara yazılmasını önerdiğim safkanlar. Eğer iki hatta yazma imkanınız varsa şu sekiz nolu Kalfalar Bey'ini Müslüm Çelik'le yazalım. Ve son olarak da dokuz nolu Onatkan bir ufuk bir temsilcisi Ali Kaçmaz'la da ilave edebilirim. on üç, dört, beş, altı öncelik, daha sonra sekiz ve dokuz nolu safkan arkadaşlar. Arkadaşlar yarın görüşmek üzere. Bol kazançlar dileğimizle. Hoşçakalın.